Altı ay süren çalışmalar tamamlandı. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Türkiye'nin sığınak yönetmeliğini güncelledi. Yeni düzenlemelerle ilgili açıklama Bakan Murat Kurum'dan geldi. Kurum, ülkemizin sığınak yönetmeliğini günümüz ihtiyaç ve koşullarına uygun hale getirerek güncelledik dedi. Detaylara da değinen Bakan Kurum, mevcut sığınaklara denetim şartı ve ilave standartlar, yeni yapılacak binalara önemli koşullar getirdik. Resmi gazetede yayımlanan yönetmeliğimizle millet bahçeleri, metro tünelleri gibi alanlara sığınak hizmeti verecek şekilde düzenleyeceğiz. Milletimizin huzur ve güveni için gereken her adımı atmaya devam edeceğiz ifadelerini kullandı. Yeni düzenleme ile belirlenen kriterlerin üzerindeki yeni yapılacak konutlarda yurt, otel ve bakım evi gibi yataklı hizmet veren sağlık tesisleriyle sanayi ve imalat tesislerine sığınak yapım zorunluluğu getirildi. Sığınaklar, yaşlılar, hamileler ve engelliler gibi hareket kısıtlılığı olanların da kullanımına olanak sağlayacak şekilde T S E standartlarına göre dizayn edilecek. Mevcut tüm özel veya genel sığınakların en geç bir yıl içinde denetlenmesi ve mevzuata uygun hale getirilmesi zorunlu olacak. Sığınaklara ait ruhsatlar AFAD'a bildirilecek.